Evet, Transalp 750 sis farı montajı yaptık. Detayları size yakından göstermek istiyorum. Hemen videoya hızlıca geçelim. Burada bulunan sis farı motorun üstünde zaten vardı. Sadece yukarı konumlanmıştı. Biz onu aşağı aldık. Ve Hella sis farı montajını gerçekleştirdik. Burada demiri delmedik, montaj ayağı kullandık. Aynı zamanda herhangi bir motosiklette kablo tesisatını kesmedik. Orijinal sokete bağlantı gerçekleştirdik. Çok güzel ürün. Hella'nın Black Magic'i. Yayıcı üründür. Yakın fara destek. Birazdan aydınlatmayı göreceğiz. Şu şekilde motor dörtlü oldu. Evet, projektörü kapatabiliriz. Şöyle yarım bir site aydınlatmasının içindeyiz. Kontağı açtığımda motorun farı bu şekilde bir çizgi şeklinde. FN tuşunu aktifleştirdik. FN'ye bir kere basıyorum. Göstergede geliyor. Sis farı kapalı diyor. Buradan yukarı bastığımda sis farı açılacak ve farka bakalım. Evet, Hella sis farı aktif. Yayıcı ürün. Sağdan ve soldan yola atlayabilecek araçlar veya canlıları net bir şekilde görebileceğim. Kapatıyorum. Bu şekilde. Diğerlerini buradan kumanda edebiliyorum. Bu da beyaz. Önümüze vurdurduk göz almasın diye. Ve sarı. Şöyle bir de karşıdan bakalım nasıl görünüyormuş. Gayet güzel, güçlü, garantili ürünler. Hella Black Magic. Şöyle sen kamerayı tut abi. Bu taraftan. Evet. Montajla ilgili veya kablolamayla, soketlerle alakalı destek isterseniz başlıktaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Müşteriye hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Ve sizi tekrar karşıdan şu görsel ziyafete davet ediyorum. Şu anda sadece motorun farları açık.
Motorun farları açık. Şimdi sis farını açıyorum. Hella yakına destek sis farı. Karşıyı gösterelim. O tarafı gösterelim. Daha doğrusu çimene doğru. Motorun farı bu. Hella far bu. Evet. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, bir de böyle görelim motorumuzu. Burada iki tane Transalp 750 var. Biri de burada. Arkada şöyle F1 çakarımızı görüyoruz. Motorun farı da bu şekilde aydınlatıyor. Göstergede FN tuşunu şöyle göstereceğim. Şurada FN tuşu var. Ona bir kere basıyoruz. Sonra ekrana bu geliyor. Daha sonra şuradaki yukarı tuşa basıyoruz. Bu şekilde kapalı, açık yapamadım. Şimdi oldu. Evet. FN'den şöyle menü gitti. Basıyorum FN'ye. Menü geliyor. Bir daha açınca sis farı geliyor. Bu şekilde. Motorun farı bu. Baktığımız zaman sis farını açıyorum. Evet, Hella sis farı da bu. Yakın fara destek. Motorumuz da bu çantalı, çok güzel. Oldukça güzel, şık, garantili ürünler. Burada montaj ayağı kullandık. Demiri delmedik. Işık da bu şekilde. Alttakileri de yakabilir miyiz abi? Önce bir Hella'yı gösterelim, dur. Hella'yı kapat FN'den. Tamam. Şuradaki ışık. Motorun farı bu. Aç şimdi Hella'yı. Yok, sarıyı değil, Hella'yı. Onu değil, Hella'yı aç. Aha. İlk başta Hella'nın farkını gösterelim. Bu motorun farı. Hella'yı aç. Hella bu.
Kapat hellayı. Tamam, aşağıdakileri açalım. Bu sarı. Bu beyaz. Bunları önümüze vurdurduk. Beyaz. Şimdi hellayı aç. O açık kalsın. FN'den. Evet. Dörtlü bir şekilde yanıyor. Gayet güzel. Bu da diğer Transalp'imiz. Kapatabiliriz onu. Kapat. Bu da diğer Transalp. Onun da ışığı bu şekilde. Duvardaki etkisi de bu. Diğer farları da açalım. Bunlar da sarı olanlar. Karşıdaki etkisi bu. Aynı karede iki Transalp. Güzel motorlar. Sahibine hayırlı olsun tekrardan diyorum. Nasıl, beğendin mi işlemleri?
İşlemler çok iyi, çok güzel oldular. Aydınlatmalarda sıkıntı yaşıyorduk. Aydınlatmalarımızda sıkıntı yaşıyorduk. Gece görüşlerimiz çok kötüydü. Orijinal farları Transalp'in yani 5 para etmez <laughs> denecek kadar kötü. Ama mutlu arkadaşımız sayesinde, <laughs> Efe arkadaşımız sayesinde şimdi artık geceleri daha iyi, daha rahat göreceğiz.
Efe.
Daha güvenli sürüşler yapabileceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz, sağ olsun.
Tesisatta kesip biçmedik. Orijinal soketler kullandık.
Evet.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederiz Efe kardeşimiz. Sağ olun.